Arkadaşlar merhaba. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinin örneği yoktur? Şimdi biz bu sorunun yanıtına E seçeneği demişiz ancak E seçeneğindeki açıklamanın da parçada karşılığı var. Yani soruda bir hata olmuş. Kusura bakmayın, bu durum bizi de gerçekten rahatsız etti. Ama yine de bu soruyu çözmeye çalışalım. Sıra sayı sıfatı. Şimdi isimlere sorulacak kaçıncı sorusunun yanıtı olan sayılara sıra sayı sıfatı denir arkadaşlar. Ayrıca ilk ve son sözcükleri isimlerden önce gelip, yani bir isimden önce gelip o ismi belirtirse bu sözcükler de yine sıra sayı sıfatı olur. Çünkü burada ilk sözcüğü birinci, son sözcüğü de sonuncu anlamına gelmiş olur. Şimdi bakalım. on sekizinci yüzyılın, yüzyılın ifadesi burada isim. Sorumu soruyorum. Kaçıncı yüzyılın? on sekizinci. Bu bir sıra sayı sıfatı oldu. Zaten on sekiz bir sayı. Bir de ıncı anlamına gelen bir nokta var burada. Bir de isme sorulan kaçıncı sorusuna yanıt verdi. Son çeyreğine. Çeyreğine ifadesi bir isim. Kaçıncı çeyreğine son, yani sonuncu çeyreğine. Dolayısıyla bu da bir sıra sayı sıfatı oldu arkadaşlar. Türemiş yapılı sıfatlar, yani en az bir yapım eki almış birden çok sıfat arıyoruz. Hemen bakalım. Milliyetçi düşünceler. Düşünceler bir isim. Sorumu soruyorum. Nasıl düşünceler? Milliyetçi. Biliyorsunuz isimlere sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatlarını buldurur. Burası bir niteleme sıfatı. Ayrıca milliyet bir isim. Buradaki c, c isimden isim yapım eki, yani bu türemiş yapılı bir sıfat oldu arkadaşlar. Yine kurumların sözcüğü bir isim. Soruyorum sorumu. Nasıl kurumların toplumsal cevabını alıyorum. Yani burası ne oldu arkadaşlar? Niteleme sıfatı oldu. E bu sözcükte sal eki var. Yani toplumdan toplumsal olmuş. Yani isimden isim yapım eki almış. Dolayısıyla bu da türemiş yapılı bir sıfat oldu. Bunu da geçtim. İşaret sıfatları. Arkadaşlar isimlerden önce gelip onları belirten ve isimlere sorulan hangi sorusuna yanıt veren işaret sözcükleri işaret sıfatı olur. Mesela burada bir örneği var. Öteki Avrupa devletleri. Avrupa devletleri belirtisiz isim tamlaması, yani burası bir isim grubu. Hangi Avrupa devletleri? Öteki. Burası bir işaret sözcüğü ve bir isme sorulan hangi sorusuna yanıt verdiği için bu bir işaret sıfatı oldu. Aynı şekilde bu düşüncelerden, düşünceler isim, soruyorum sorumu, hangi düşünceler? Bu düşünceler, bu sözcüğü işaret sözcüğü ve bir isme sorulan hangi sorusuna yanıt verdiği için işaret sıfatı oldu. Bunu da geçtim.
Birden çok sıfat tarafından nitelenmiş isim. Yani diyor ki birden çok niteleme sıfatı bir tane ismin önüne gelecek. En az iki tane sıfat, niteleme sıfatı tabii nasıl sorusuyla bulunacak. Bir ismin önüne gelecek. Arkadaşlar bunu aslında bir yerde bulduk. Kurumların sözcüğü bir isim. Hemen bakıyorum. Nasıl kurumların? Toplumsal, bu bir niteleme sıfatı. Nasıl kurumların? Siyasal, bu da bir niteleme sıfatı. Gördüğünüz gibi birden çok niteleme sıfatı bir ismin önüne gelmiş. Yani bu da doğru. Belgisiz sıfatlar. Şimdi belgisiz sözcükler isimlerden önce gelip onlara sorulacak hangi, kaç, ne kadar sorularından birine yanıt verirse belgisiz sıfat olur. Burada belgisiz sıfatlarımız var. Birden çok var. Biz burayı gözden kaçırmışız. Hemen bakıyorum. Avrupa'ya sözcüğü bir isim. Hangi Avrupa'ya? Tüm Avrupa'ya. Tüm sözcüğü belgisiz bir sözcük ve bir isme sorulan hangi sorusuna yanıt verdiği için bu bir belgisiz sıfat oldu. Ayrıca Avrupa Devleti ifadesi yine bir belirtili, belirtisiz isim tamlaması. Yani burası bir isim. Kaç Avrupa Devleti? Hiçbir cevabını alıyoruz. Burası belgisiz bir sözcük ve bir isme sorulan kaç sorusuna yanıt verdiği için belgisiz sıfat oldu. Maalesef bunun da birden çok örneği varmış. Bunu gözden kaçırmışız. Cevaba E dedik ama burada bir cevap yok. Ama yine de soruyu çözmüş olduk. Kusura bakmayın arkadaşlar.